Yeah. 9, 80. 6,
Messi
Messy'nin Inanilmaz Maceraları.
Şimşeklerin durumu.
Ah, oh, şimşek.
8, 80.
Ah. Ah, merhaba.
9, 1, 1, 1,
Bu duyduğum en gürültülü bomba ama ben hiç korkmuyorum bundan. Hayır, hayır, hiç, hayır. Gökyüzü neden sürekli şimşek çakıyor? Ve gökyüzü nasıl bu kadar gürültülü olabiliyor?
Wow, could you say that? <clears throat> Messi Inanilmaz Maceraları. No, 1 bölü 1 bölü.
Bilmem gerektiğinde hadi Okido'ya.
1 bölü.
Merhaba Zoe.
Merhaba Messi.
Merhaba Felix.
Merhaba Messi.
Okido.
Ne kadar yağmurlu bir gün değil mi? Hadi içeri girelim. Hı? <laughs> Bu hava çok garip. Yağmur sadece bana yağıyor.
<laughs> Yukarı bak Messi.
Out.
Wow.
32.
Bu Flav.
1 bölü 1 bölü 2.
Merhaba Flav.
Merhaba Messi.
11.
Flav bize çimleri sulamada yardım ediyor.
Take a power 32.
Bu gerçekten çok sıcak bir gün oldu.
31. Take 2 31.
Çok eğlendim.
Take power.
Ama artık eve gitmem gerek.
The fairy Luigi
Gelip hala konuşmak ister misiniz?
Ah, evet lütfen.
32. And
Ah, ben de çok isterim.
Ben de öyle.
Tamam o zaman. Beni daha kadar takip edin.
20, 20, 22, 80, 17.
Hadi kayalım, Okidoodle yapalım.
25, 25,
Aa, hayır. Siste kayıp mı oldu?
25,
Hayır.
Ah, bunu kim söyledi?
6, 25,
Bu benim abim Sisli.
Merhaba.
Merhaba.
O yüksekten biraz korkar. O yüzden hep yerdedir. Ve bu da babam.
Önümüzde 25.
Bana Sinus de.
Ve işte annem.
Merhaba. Ve küçük kardeşim
Enes 3 Bölüm.
Merhaba.
Bunlar arkadaşlarım Zoe, Felix ve Messi. Merhaba.
Merhaba. Tanıştığımıza memnun oldum.
Enes 25. Okido.
Herkese merhaba.
Merhaba.
Okido.
Yeni bulut izleme makinemi deniyordum da. Görünüşe göre işe yarıyor. <laughs> Aa, merhaba üçünüze de. Burada ne yapıyorsunuz?
Bizi ailesiyle tanışmamız için davet etti.
Yemekte ne var? Yemekte ne var? Yemekte ne var? Yemekte ne var?
Su Nimbi. Başka ne olacak?
Su! Yemekte su var. Su! Bayılırım. Su, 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 su!
Anne, baba, Nimbi size de biraz heyecanlı görünmedi mi acaba?
Şimşekleri çekecek.
Şimşek mi?
Hayır, Nimbi yıldırımları çekmeyecek.
Su, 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 suyu severim.
Nasıl büyük
Su. Evet, yemekte su.
Neydi o?
Emin değilim.
Belki onun karnı guruldamıştı.
Hayır, bu şimşek.
Oo, şimşek nedir?
Aa. Hey! Oo!
Nimbi, sıcak havada altını mı ısıttın sen?
Bu? Ben... Hayır, ben yapmadım asla.
O şimşek ışığı neydi öyle Nimbi?
Altı bölüm.
Hayır, hayır, ben değildim.
Aksiyon.
Ah, onda şimşek var.
Onda şimşek var.
Onda şimşek var.
Evet, haklısın. Nimbi'de şimşek var. Gök gürültüsü, evet. Onu çıkartmalı.
Şimşek
nedir? Zim, ben de şimşek alabilir miyim ha? Hayır Messi, sen bir bulut değilsin. Bak, Nimbi'nin içi çok soğuk. Aslında içten çok soğuk. Ve yağmur damlaları donuyor.
Aa, zavallı Nimbi.
Oh, hayır Felix. Bir bulutun içinin soğuk olması normaldir. Sorun alttan sıcak havayla ısınmasıdır. İçindekiler çok heyecanlanırlar ve tamamen alt üst olurlar. Ve içten içe çok heyecanlı olduğu için bütün sıcak ve soğuk ve buz hareket eder ve hep birlikte karışırlar. Ve bütün bu çalkalanma ve karışma elektrik yaratır. Ve yeterince elektrik olduğunda o şimşek yapar.
Hii, wow. Hii, bunu gördünüz mü? Bende şimşekler var.
Herkes bulut gemisine binsin. Onu izlemeliyiz.
Fluff, sen bulut gemisine bin ve yardım et. Biz bu taraftan gelirse diye burada bekleyeceğiz.
Şimşek çok heyecanlı.
Evet, inanılmazdır Messi. Yeter ki içeride ve kuru ol.
Ve kesinlikle ağaç gibi bir şeyin Altında durma.
Havai fişek gösterisi gibi.
Bala bala bum bum. Yani Nimbi'nin iç kısmı çok heyecanlı, karmaşık ve bu yüzden şimşek yaratıyor, öyle mi?
Evet, doğru Felix.
Gök gürültüsü nasıl oluşur peki?
Ha, evet, şimşek çok ama çok sıcaktır. Aslında öyle sıcaktır ki havayı hareket ettirir. Ve hava hareket edince gürültü çıkarır.
Ve o gürültüye gök gürültüsü denir.
Ama dinle. Şimdi gök gürültüsü ışıktan uzun zaman sonra geliyor.
Bu da Nimbi bizden uzaklaşıyor demektir. Gök gürültüsünün sesi şimşeğin ışığından daha yavaş hareket eder. Yani Nimbi uzaklaşıyorsa parıldamayı gök gürültüsünden önce görürüz.
Ama Nimbi'nin nereye gittiğini biliyor musun?
Evet, bulut izleme makineme göre Nimbi doğrudan buz patenine doğru gidiyor.
Aa, hayır. Orada Okido Spor Günü büyük finali oynanıyor. Bugün.
Eğer Nimbi oraya giderse Okido Spor Günü iptal edilmek zorunda kalır. Tarihinde ilk defa.
Ama yani Nimbi oraya varmadan onu sakinleştirmenin bir yolunu bulmalıyız. Hadi buz patenine gidelim.
Nimbi sesleri çok yakında.
Biliyorum, biliyorum. Hadi buz patenini alıp başka yere taşıyalım. Ha, buz patenini nasıl alacağız Messi? Zemin inanılmaz buz pateni alma makinesiyle tabii ki.
Ben inanılmaz buz pateni alma makinesi icat etmedim Messi.
Heyecanlı çünkü alt kısmı çok
Evet, eğer zeminin üstü, ortası ve altı aynı sıcaklıkta olursa karışmayacaklardır. İçerisi sakin kalacaktır.
Sen inanılmaz bulut altı serinletme makinesini çıkarsana. Çok geç olmadan.
Messi.
Tamam, üzgünüm. Yok. Aa, şimdi benim altımda soğudu.
Elbette. Eğer soğuk havayı buz pateninden Nimbi'ye doğru üflersek alt yarısını serinletebiliriz ve şimşeklerini tedavi ederiz. Hazır mısın Flo? Hazır mısın?
Şimşeklerim var, şimşeklerim var, şimşekler.
İşte geliyor.
Şimşekler, şimşekler.
Şimdi dediğim zaman buzlu havayı Nimbi'nin altına
Şimşekler. Şimşekler. Oo, kim biraz şimşek görmek ister? Bakın, şimşek çıkarıyorum.
Şimdi.
Oo, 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 soğuk, oo, oo. Üşüdüm, üşüdüm. Oo, bu daha iyi.
Oh. Oh.
25.
Şimşekler gitti mi?
Oh. Evet gittiler. Bir daha sıcak havayla asla ısıtmayacağım. Söz verdim biliyorum, bunu daha önce söyledim ama söz verdim.
<laughs> Peki tamam Nimbi.
Merak etme.
Bazı bulutların zaman zaman şimşekleri alması gerekir.
25 bölüm.
Harikaydı bu.
Yardımınız için teşekkür ederim. Nimbi, şimdi yemek için eve gitmeliyiz.
Tamam kabarık. Teşekkür ederim millet. Yakında görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşça kal Kaz. Hoşça kal Nimbi. Görüşürüz. Ah, gerçekten heyecanlı bir gün geçirdim. Ama evde hala gök gürültüsü ve şimşek var mı görmek istiyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal Messi.
Zap, şimşek, bu gök gürültüsü, şimşek, elektrik ve gök gürültüsü hareket eden havanın sesidir.
25. 25 bölü 25.
Ve birlikte görmüş olduğum en gürültülü, en karmaşık havayı yapıyor bunlar. Hoşça kalın.
Acaba 8 25.